Merhaba arkadaşlar, on dördüncü hafta Spor Toto değerlendirme programında yine karşınızdayız. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize binlerce kez teşekkür ediyoruz. Destek verdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Hemen kısaca on üçüncü haftaya bir değinmek gerekiyor. Spor Toto'nun en iyi kanalı olduğumuzu haftalardır bağırıyoruz. Geçen haftada on beş maçın on dördünü verdik ve kanalımızda katıla, katılan üyelerimizin arasında on beşi bulan, on dördü bulan bir sürü arkadaşımız var. Hepsine helal hoş olsun. Hepsini tebrik ediyoruz ve diyoruz ki lütfen kanalımızı destekleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Kıymetli spor severler, on dördüncü hafta çok zor bir hafta ve derbiler haftası. Türkiye'de Galatasaray Beşiktaş derbisi, Hollanda'da Ajax P S V derbisi, İngiltere'de Chelsea Arsenal, Tottenham Liverpool derbisi, İtalya'da Atalanta Napoli derbisi, İtalya'da yine Juventus Inter derbisi. Çok zor bir hafta. Bu hafta ya devreder, devretmese bile bulan sayısı çok azalır kıymetli spor severler. Hemen on dördüncü haftanın Spor Toto sıralamasına göre gidiyoruz. Kasımpaşa Ankaragücü maçıyla başlıyor. Kıymetli spor severler, iki takıma baktığımızda Ankaragücü'nün istatistik verileri Kasımpaşa'dan biraz daha iyi. Bu yüzden birinci tercihte Ankaragücü'nün ikisini, ikinci tercihte Kasımpaşa'nın birini tüm spor severlere öneriyoruz. İkinci maçımızda Ümraniye Alanya maçına baktığımızda istatistik verileri Alanya'nın daha iyi, daha ağır basıyor. Ümraniye çok az gol atıyor, gol atmakta zorlanıyor ve e, Alanya ile kıyasladığımızda e, Alanya biraz daha ağır basıyor takım olarak. Bu yüzden Ümraniye Alanya maçını, Alanya'nın ikisini tüm spor severlere öneriyoruz. Kıymetli spor severler, Ümraniye Alanya maçında e, çok sürpriz arayanlar, çok sürpriz arayanlar e, Ümraniye'nin birini de oynayabilirler. Kıymetli spor severler, biz anlatırken iki oran veriyorsunuz diyorsunuz. Ama ben burada mesela Ümraniye Alanya maçında Alanya'nın ağırlıklı kazanacağını söylüyorum. Geçen haftada olduğu gibi bu haftada. Devam ediyoruz arkadaşlar. Giresun İstanbul maçı. İki takımın da istatistikleri vasat arkadaşlar. Şöyle baktığımızda maç başı ortalama bir gol bile atamıyor Giresun. bir nokta dört gol yiyor. yedi gol atmış, on dört gol yemiş e, Giresun. İstanbul'a baktığımızda on üç gol atmış, dört gol yemiş. İstanbul daha iyi.
Bir gol atabiliyor İstanbul ve sıfır nokta dört gol yiyor. Yani bir goldan bir gol bile yiyemiyor. İstanbul'un verileri daha iyi arkadaşlar. Giresun İstanbul maçını birinci tercihte İstanbul'un ikisini, ikinci tercihte Giresun'un birini tüm spor severlere öneriyoruz. Kıymetli spor severler, defalarca da söyledim. Kanalımızın daha geniş kitlelere ulaşması için desteğinize ihtiyacımız var. YouTube ve Google bir Amerikan kanalı. Lütfen elli bin kişi kanalımızı seyrediyor. Lütfen bu elli bin kişi bir defa abone olsa beş binleri on binleri görürüz. Hepinizden istirham ediyoruz. Lütfen abone olun. Kanalımızı destekleyin kıymetli spor severler. Gaziantep Kayseri. Baktığımızda Gaziantep geçen hafta mağlup oldu. Kayseri Demirspor'la berabere kaldı. İki takımın dengeleri birbirine çok yakın arkadaşlar. Ben Gaziantep'in burada kazanacağına inanıyorum. Ama çok sürpriz arayanlara Kayseri'nin ikisini öneriyorum. Geldik yılın derbisine. Galatasaray Beşiktaş. Hemen size arkadaşlar istatistiklerini vereceğim. Galatasaray maç başı ortalama bir nokta yirmi yedi gol ortalamasıyla oynuyor. sıfır seksen iki gol yiyor. Yani bir gol yemiyor. Maç başı dahil oldukları maçlarda karşılıklı rakiplerle oynadığı maçta iki gol oluyor. Ee, on dört gol atmış, dokuz gol yemiş, yetmiş bir dakikada bir gol atıyor, yüz on dakikada bir gol yiyor. Hemen Beşiktaş'a baktığımızda iki gol ortalamayla oynuyor. Galatasaray'dan daha iyi gol ortalaması. bir gol yiyor. yirmi beş gol atmış. Attığı gol oranı da fazla. on altı gol yemiş. Biraz Galatasaray'dan fazla gol yemiş. kırk üç dakikada bir gol atıyor. altmış sekiz dakikada bir gol yiyor. İstatistik verileri, takımları incelediğimizde geçen haftalarda da söylemiştim. Galatasaray takımı inanılmaz Avrupa'da başarılar elde etmiş güçlü bir takımdı ama maalesef hoca takımı oynatamıyor diye defalarca söyledim. Yine söylüyorum. Galatasaray Beşiktaş maçını Beşiktaş'ın kazanacağına inanıyorum. Galatasaray Beşiktaş maçını tüm spor severlere önce iki, çok büyük kuponlara da beraberliği öneriyorum. Antalya Karagümrük. Ee, kıymetli spor severler, geçen hafta da Sivas e, Antalya maçının ikisini banko vermiştik. En sürpriz maçtı geçen haftanın. Antalya'yı banko iki vermiştik. Bu hafta baktığımızda, incelediğimizde kıymetli spor severler zor bir maç geçecek. Ee, şöyle bakıyorum, istatistiklerine de bakıyorum. Antalya'nın mutlak kazanmaya ihtiyacı var. Öncelikle e, Antalya'nın birini tüm spor severlere öneriyorum. Ama Karagümrük çok iyi bir takım. İkinci tercihte de beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Geldik Trabzon-Konya maçına. İki takım da çok iyi.
Hemen istatistiklerine bakıyorum. Trabzon maç başı ortalama bir nokta kırk beş gol atıyor. bir nokta on sekiz bir gol yiyor. Dahil oldukları maçta iki nokta altmış dört gol oluyor. on altı gol atmış, on üç gol yemiş. altmış iki dakikada bir gol atıyor. yetmiş altı dakikada bir gol yiyor Trabzon. Konya'ya bakıyoruz. Maç başı bir gol atıyor. Yarım gol yiyor. Yani bir gol yemiyor. on iki gol atmış arkadaşlar. altı gol yemiş. Trabzon'dan daha az gol yemiş. Denk bir maç. Çok sürprize açık bir maç. Ben öncelikle Konya'nın ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Burada sürpriz arayın diyorum. Sonra ikinci ihtimalde Trabzon'un birini tüm spor severlere öneriyorum. Fenerbahçe Sivas. Fenerbahçe'ye bir sayfa açmamız gerekiyor. Olağanüstü bir hoca var başında. Tüm sporcular yapması gerekeni yapıyor. Hoca inanılmaz kenardan takımı yönlendiriyor. Hoca takımı çok iyi hazırlıyor. Neden derseniz yirmi sekiz adamın hangisini koyarsa yirmi sekiz adam da hazır. Onun için Fener Sivas maçında ben Fenerbahçe'nin kazanacağına inandığım için tüm spor severlere Fenerbahçe'nin birini öneriyorum. Hatay Başakşehir. Başakşehir geçen hafta da kazandı. İyi gidiyor. Hatay'la kıyasladığımızda Başakşehir daha iyi takım arkadaşlar. Burada ne olur derseniz bu maçta ben öncelikle Başakşehir'in kazanacağına inanıyorum. İkinci ihtimalde beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize binlerce kez şükranlarımızı sunuyoruz. Lütfen bizi desteklemeye devam edin. Fransa Ligi'nde Marsilya, Lyon iki takımın da istatistiklerini hemen inceledim arkadaşlar. Baktığımızda Marsilya istatistikleri daha iyi. Lyon geçen hafta kazandı biliyorsunuz. Lille maçını aldı. Yani iki takımın istatistik verilerinde Marsilya'nın kazanacağını söylüyor arkadaşlar. Ben öncelikle Marsilya'nın birini tüm spor severlere veriyorum. İkinci ihtimalde büyük kuponlara da sıfır ihtimalini veriyorum. Geldik Hollanda Ligi'nde büyük derbiye, Ajax P S V derbisine baktığımızda arkadaşlar hemen bunların size istatistik verilerini vereyim. İki takım da olağanüstü çok gol atıyor. Maç başı Ajax üç nokta kırk beş gol ortalamayla oynuyor. Bir gol yiyor. Hemen hemen yemiyor bile. sıfır nokta doksan bir gol yiyor. otuz sekiz gol atmış arkadaşlar. Çok gol atıyor. on gol yemiş. yirmi altı dakikada bir gol atıyor. doksan dokuz dakikada bir gol yiyor. P S V'ye baktığımızda e, arkadaşlar o da üç nokta otuz üç gol ortalamasıyla oynuyor. Hemen hemen aynı sayılı. bir buçuk gol yiyor. Biraz daha bir sıfır nokta beş fazla gol yemiş.
kırk gol atmış, biraz daha fazla gol atmış, on sekiz gol yemiş, sekiz gol fazla yemiş. yirmi yedi dakikada bir gol atıyor, altmış dakikada bir gol yiyor. Çok zor bir maç arkadaşlar. İki takım da kazanabilir. Ben iki takımın da şansı, kim daha iyi oynarsa o günün şartlarında o gün daha iyi olursa, ben iki takımın e, zor geçecek maçında önce P S V'nin ikisini tüm spor severlere birinci tercihte öneriyorum. İkinci tercihte Ajax'ın birini öneriyorum kıymetli sever, spor severler. Chelsea Arsenal liderin maçına baktığımızda kıymetli spor severler, Arsenal lider İngiltere Ligi'nde. Hemen bakıyoruz, maç başı bir nokta kırk iki gol ortalamayla oynuyor Chelsea. bir nokta yirmi beş gol yiyor, bir gol yiyor. on yedi gol atmış, on beş gol yemiş. altmış üç dakikada bir gol atıyor, yetmiş iki dakikada bir gol yiyor Chelsea. Arsenal'a bakıyoruz, maç başı iki buçuk gol ortalama. Daha fazla gol atıyor. Bir gol yiyor. otuz gol atmış, on bir gol yemiş. Ee, daha iyi. otuz altı dakikada bir gol atıyor, doksan sekiz dakikada bir gol yiyor. Ama burada şunu söyleyeyim. Ee, <clears throat> kıymetli spor severler, affedersiniz. Arsenal'ın birinci tercihte kazanacağı gözüküyor ama ikinci tercihte Chelsea'de bir oran çıkmış ki ikinci tercihte de Chelsea'nin birini tüm spor severlere öneriyorum. Tottenham Liverpool arkadaşlar, iki takımın da istatistiklerini karşılaştırdım. İki takımın da istatistikleri birbirine denk ama şunu söyleyeyim. Bu maçta çıkan oran Liverpool'un kazanacağını söylüyor. Birinci tercihte Liverpool'un birini, ikinci tercihte Tottenham'ın, birinci tercihte Tottenham Liverpool maçının ikisini öneriyorum. İkinci tercihte de Tottenham'ın birini tüm spor severlere öneriyorum. İtalya Ligi'ne geldik. İtalya Ligi'nde Atalanta Napoli lider. Napoli ikinci sıradaki Atalanta. Hemen istatistik verilerine şöyle kısa bir bakacak olursak arkadaşlar, ee, yani iki takım verisini incelediğimizde Atalanta'nın verileri biraz daha Napoli'ye baktığımızda düşük. Napoli'nin verileri daha yüksek. Ben Napoli'nin maçı kazanacağına inanıyorum. Benim birinci tercihim Napoli. Arkadaşlar, e, burada çok büyük kuponlara ben Atalanta'nın birini de öneririm. Ama benim tercihim Napoli'nin kazanacağı yönünde. Devam ediyoruz kıymetli spor severler. Juventus Inter maçıyla devam ediyoruz. Evet. İki takımın verilerine baktığımızda e, Inter biraz daha iyi. Juventus az gol yiyor içeride. Zor bir maç. E, öncelikle Juventus'un mutlak kazanmak isteyecektir. Ben önce Juventus'un birini, sonra da Inter'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Bir programın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kıymetli spor severler, lütfen kanalımızı destekleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Bir sonraki haftada buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.